Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoda karşınızdayım. Bugün yanımda Ege var. Merhaba Ege.
Merhaba.
Bugün bir Clash of Clans 12. bölümüyle karşınızdayım. Eğer ilk olarak şunu söyleyeyim. Eğer klana gelmek istiyorsanız videodayım yazın. Zaten bir tek bu çıkıyor. Zaten dünyada bir tek bizim klan böyle. Videodayım isimli. Her neyse. Ege.
Hı?
Benim videoları izliyor musun?
Evet. Bir kere gördüm dedin hani böyle duvarları geliştirse daha güçlü olacak. O videoya baktım ve geliştirdim.
Ama doğru. Doğru. Ama doğru. Bu arada arkadaşlar klanımıza yeni gelen bizim okulda olan Deniz klana geldi. Klana geldi.
Bütün herkesin
Akın klana geldi. Benim kuzenim. Hatta Dream videosunda hatırlıyorsanız hatırlarsınız. Berkay, Ege. Şöyle yerine bakalım, 22 seviye. Sana saldırmışlar.
ayda.
Oho Ege ne yapmışlar sana be. Her neyse saldıralım birine. Oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bunun belediye biraz dışarıda.
Arkadaşlar diğer videolara bakıp da benim sesime bakarsanız dişlerler var.
Evet.
O yüzden hani
Garip geliyorsa kusura bakmayın. Kısaca. Şöyle atalım bizim çocukları.
video başladı. <clears throat>
Niye goblin bizim çocuk onlar çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar gerçekten.
Oha, bizim büyük çocukları öldürdüler.
<laughs> Tesla var ya. Tesla yoksaydı bir yıldız garanti arkadaşlar.
<clears throat>
Cepte.
Kerem, Clash of Royale videosu.
Bayağı altına almışlar çünkü. Hayır. Benim programını almıyor. Ekran bir garip oluyor o yüzden. Savaşı bitirelim. İdare edecek 180 kare iksir. Tabii ki. Bu ne arkadaşlar? Bugün saat şu anda 2.21, 14.21 daha doğrusu. Saat 9.30 10 gibi belediye binamı 7 olacak. Kare iksir açılacak.
Kerem istersen Cihan'ın da yerini göster.
Tamam, şu anda göstereceğim.
Çünkü arkadaşlar hani insanları göstermek için oraya girdilerse Cihan'ı görmüş olabilir.
Evet.
Bu arada Cihan'ın o kadar ki hani Döküktü yere, ben dedim yap şunu şöyle şunu böyle yap, yaptım.
Ne demek seninkinden daha iyi.
Nasıl?
Seninkinden daha iyi. Gerçekten seninkinden daha iyi.
Ama şey o köşede şunları da köşeye koyuyorum.
Peki. Ne olmuş ondan? Seninkinden daha iyi.
Yok.
Okçu kuleleri de içeride olsaydı tamam. 3 3'te 3'lük. Ben saldırsam tabii ki de 3 yıldız yaparım da.
<clears throat> Beni zar iki vay üç yıldız yaptı abi.
Ben seni zar zor.
Ay ya. Evet.
Sen beni Cihan'la karıştırıyorsun galiba. Her neyse. Birliklerimiz. Ya da her neyse. Biraz sizinle de sohbet etmiş olayım. Evet arkadaşlar. Gerçekten klana gelmek istiyorsanız videodayım yazın. Ve klana gelebilirsiniz. Kaç seviye olursanız olun. Hangi ligde olursanız olun.
Yeter ki 400 kupadan yukarı olsun. Çünkü kural var. Öyle kimse yapmak yok.
Evet, kimse yapmak yok. Hatta bu da sizin için. Gelirseniz ne yaptım lan ben? Gelirseniz gelin.
Kim isterse gelebilir.
Evet.
Artık.
Evet. Benim eski videolarımı izlediyseniz, beğendiyseniz daha doğrusu sevinirim. İzlemediyseniz de onları izleyebilirsiniz. Her neyse bu videodan da bu kadar. Bu kadar çekmek istedim. Her neyse bu kadar istedim. Bana abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.